Günaydın, afiyet olsun Macide.
Günaydın.
Kader nerede?
Odasında yoktu o. Erken çıktı herhalde.
Dur ben bir arayayım.
Ejder arıyor. Ejder amca. Ay ne diyeceğim ben bu adama ya? Amca mı desem?
Açsana kızım.
Alo, Ejder amca.
Ha alo. Meral diyordum kıza. Kadercim neredesin sen?
Ya ben yurda geldim. Gece uyuyamadım, yerimi yadırgadım herhalde. Şimdi kızlarla kahvaltı ediyoruz.
Ha, ama bize haber vermeden yapma bir daha böyle bir şey güzelim. Bak burada biz çok meraklandık. Hele, hele Macide abla. Böyle fır döndü etrafta. Haber vermeden yapma bir daha. Sen bizim bir tanecik yeğenimizsin. Daha yeni bulduk. Hemen mi kaybedelim?
Ya çok özür dilerim ben. Bir daha olmayacak gerçekten.
Biliyorum tabii şey de sen Meral'e de üzüldün tabii. Çok hassas bir kalbin var senin. Onu anlıyorum. Böyle bir havayı değiştirelim. Havayı değiştirelim ne dersin? Sana eve hoş geldin partisi düzenleyeceğim.
Hoş geldin partisi mi? Ya pek gerek yoktu aslında. Sonuçta ben yani böyle pek parti havasında da değilim biliyorsunuz.
Girersin girersin. Parti havasına girersin merak etme. Böyle şey diyorum. Böyle akşam üzeri başlayalım. Geceye kadar uzayalım böyle. Hatta bütün arkadaşlarını çağır gelsinler. Hatta bütün yurdu çağır. Sen hiçbir şeye dokunmayacaksın. Her şeyi ben yapacağım.
Tamam madem o kadar ısrar ediyorsunuz. Öyle olsun. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Kahve niye yok kahve?